Bir şey istiyor.
Selamun aleyküm sayın takipçilerim. Koyun güderken Tonti isminde bir eşekle karşılaştık. Tonti gel buraya. Tonti. Tonti. Gel. Tonti gel. Boynunda bir de ipi var sayın takipçilerim. Tonti gel buraya. Gel. Koyunu ürkütür mü şimdi bu? Gel. Koyunu kovalar herhalde bu ya. He?
Pek kovalamaz, pek kovalamaz abi.
Bağlamıyor abi, bağlamıyor.
Belli olmaz yani. Bir kere bir kovaladıydı. Gel Tonti gel.
Tontiş. Dur tonti tonti. Al free. Free.
Kaçıyor. Bu atın ismi neydi?
Minnoş.
Atın ismi Ninnoş. Ninnoş'un üstünde bir kız çocuğu atı sürüyor. Eşek de ismi Tonti.
Tontiş.
Tonti.
Tontiş tontiş.
Tontiş mi?
He.
Aa. Tontiş imiş. Eşeğin ismi Tontiş imiş.
<laughs> Aynen abi.
Gördüğünüz gibi bunlar sığır güdüyor. Ben de koyun güdüyorum. Bu neydi?
Kasap.
Kasap isminde tazıyı görüyorsunuz sayın takipçilerim. Kasap. Kasap. Kışın çekim yaptığımızda dışı sırtı
Aynen abi.
sırtında giyecek vardı.
Kasap dayı.
Şimdi
Tontiş.
Tontişi çek diyor. Tontiş. Tontiş. Eşeğin ismi Tontiş sayın takipçilerim.
Değnekten korkuyor. Değneği kaldırma dayı. Değnekten.
Değne, değnekten mi korkuyor?
Hmm, değnekten korkuyor.
Tontiş. İpi neye bağladınız boynuna?
bunu bağlıyoruz akşamları abi ya.
He?
Akşamları bağlamak için abi.
Akşamları.
Aynen abi.
Biri alır götürür.
Öklüğün devamlı yaylı değil mi?
Ya böyle yayılıyor işte abi ya. Başıboş yayılıyor.
E bunu bunu sığıra getirin, binin üstüne.
Yok bilmi ben bilmiyorum abi ya. Benim kız biniyor ara sıra işte.
He. Nereden aldın bunu?
Bunu şeyden aldım abi.
Tuluktan.
Tuluk köyü var, oradan getirdim abi.
Kaç liraya aldın bunu?
Vallahi bunu bin liraya geldi bize abi ya.
Bin liraya aldın.
Aynen abi.
Kaç, kaç, kaç.
Senin şu at ne kadar eder?
At bağlı abi ya. At şu anda rahat bir on bin lirası var ya. At.
On bin lira eder mi? Ama iyi bakmışsın ata, at parlamış.
E, eder eder abi, rahat eder on bin liraya.
Bunun ismi neydi?
Atın mı?
He.
Minnoş.
Minnoş minnoş abi.
Atın ismi Ninnoş.
Eşeğin adı Tontiş.
Eşeğin adı? Eşeğin adı ne?
Tontiş.
Eşeğin adı Tontiş'miş.
Temiz hava.
Aynen öyle abi.
Ortam güzel. Kasap yatıyor. Tazı isminde kasap.
Etrafı keşfediyor abi.
Etrafı keşfediyor. Sürekli takipte.
Tavşan abi.
Tavşan hiç tuttu mu? Şu ara. Bakışı nasıl bak.
Canavar gibi bak. Koyunu tavşan sanıyor.
Karşıda koyun var. Orada yüz elli iki yüz koyun var herhalde.
Bak. Senin koyun kaç dayı? Dayı.
Ey.
Senin koyun kaç?
Kaç mı? Bilmiyorum. Ben pek saymayayım ya. Naz- nazar oluyor ya. Şimdi ben sayıyı söyledim mi nazar oluyor. Biri ikisi ölüyor.
Hakkı rahmetine kavuşuyor.
Yani koyunun ölmemesi için sayısını söylemeyeyim yani. Söylemek uygun değil. Nazar oluyor yani.
Doğru doğru abi.
Bu bir gerçek.
Aynen öyle abi.
Bizim inek kaç biliyor musun dayı? kırk üç tane.
Kaç tane?
kırk üç.
kırk üç tane. Gel.
Tontiş. Gidiyor.
Tontiş gidiyor. Sığıra doğru gidiyor.
O koyuna gidiyor. Sığıra gitmiyor, koyuna alırsa.
Ben de koyunu kovalar diye korkuyorum.
Kovalamaz abi ya.
O koyuna, koyundan aldık zaten bunu ben bak.
Koyunun içinden mi aldın?
Aynen aynen abi. Koyundan getirdim onu ya. Koyunu biliyor zaten abi. Davara gidip gelmiş o eşek.
Hmm.
Daha sıpa o bir yaşında.
Hele genç bu ya.
He, daha yeni yetişiyor abi.
Yani eşeğin genç, gencine sıpa deniyor sayın takipçilerim.
Aynen abi. Bir yaşında daha abi.
Evet, eş, eşeğin gencine ne deniyormuş?
Sıpa derler abi.
Bak.
Evet, uzmanından bilgi aldık.
Evet.
Eşeğin gencine sıpa deniyor.
Evet. Daha bir yaşında.
Yavrusuna yani sıpa deniyor. Bir yaşındaymış.
Hani yaşına göre boyu da güzel.
At kaç yaşında baba?
Daha gelişir yani abi o.
Evet.
At kaç yaşında?
Atımız var, sekiz yaşında var atımız ya.
sekiz yaşında.
Onu, onu tutarsan nasıl tutarsın biliyor musun dayı?
Aynen abi.
Şimdi bunu ata koştun mu her işin görün, görün değil mi?
Aynen abi.
Odunun getireyim.
Tabi tabi abi.
Biliyorum.
Eşyan getireyim. Bir yere bir şey götürün getireyim icabında.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Yani senin Mercedes'in de bu demektir yani.
Abi tabii ya. <laughs> Mercedes bu. <laughs>
Onu nasıl tutabilirsin biliyor musun Halis? Gırr.
Evet sayın takipçilerim, yayınımı burada sonlandırıyorum.
Daha sonra görüşmek üzere.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, beğeni gönderip yorum yapmayı unutmayınız. Sayın takipçilerim, tekrar görüşmek üzere.
Beni hatırla.
Allah'a ısmarladık.
Beni hatırla.